Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesine devam ediyoruz. Fiillere ve aldıkları edatlara bakıyoruz. Pek tabii her fiil edat almaz. Yani bir prepozisyon ile komplemana bağlanmaz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, farklı ifadelere bakıyoruz. Ve örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle tercümesi yapıyoruz ve fiilleri çok daha iyi anlıyoruz. Öncelikle Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkarttık bir videoda. Sonra yüz fiili tek tek en çok kullandığımız zamanlar ve kiplerde çektik. Fiiller nasıl çekilir, Türkçe'ye hangi karşılıkları verir onlara baktık. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman çok iyi anlamıyoruz diye. O yüzden bu seriye başladık. Serimizin altmışıncı videosunda aimer fiilini çalışıyoruz. Sevmek demek. Bakın sevmek fiili Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiil içinde altmışıncı sırada. Haydi başlayalım. Les cent verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan, en sık kullanılan yüz fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Aimer Türkçe'ye sevmek, beğenmek, hoşlanmak karşılıklarını verir. Temel karşılığı sevmek, bunu aklımızda tutalım. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Mon fils aime beaucoup ses amis. Oğlum arkadaşlarını çok seviyor, sever. Fiilimizi burada présent'da çektik. Présent, présent de l'indicatif diyebiliriz. Şöyle yazalım. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Türkçe karşılığı seviyor, sever de diyebilirdik istersek. Mon mülkiyet sıfatı benim, oğlum. Fils sözcüğünün sonunda S zaten var. Bunu çoğul olarak düşünmeyin lütfen. Beaucoup çok, S onun çoğul bir şeyleri, ami, ses amis. Bakın burada da çoğul kullandık. Ses amis. Tout le monde, herkes demek, herkes. Bunu şöyle düşünmeyin. Öğrenciler bazen şöyle hata yapıyorlar. Le monde dünya demek. Tout, tüm, bütün karşılığını veriyor. Bunu tüm dünya diye tercüme etmeyin. Herkes demek.
Bir yıldız atalım. Tout le monde aime le chocolat. Herkes çikolatayı sever, seviyor. Aimer fiilini yine présent, présent de l'indicatif'te çektik. Tout le monde, il, elle şahıs zamiri gibi çekiliyor. Öyle düşünelim. Hatta İngilizceye bir gönderme yapalım. Zira İngilizce bilen takipçiler arada İngilizceye gönderme yaparsanız daha iyi anlıyoruz diyorlar. Şöyle düşünün. İngilizce'de nasıl söyleriz? Everybody knows deriz mesela. Yani he, she, it şahıs zamiri gibi fiili çektiğimizi düşünün. Everybody know demeyiz. Aynı şekilde tout le monde aime diyoruz. Ö N T gibi çoğul düşünmeyin. Yani herkes deyince fiili çoğul, il, el, pluriel şahıs zamirine göre çekmemiz gerekiyor diye düşünmeyin. Hatta şuraya yazayım şöyle. Tout le monde herkes demek. Mesela fiili bu şekilde çekmeyeceğiz. Şimdi basit bir giriş yaptık. Artık detaylara başlayabiliriz. Aimer fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldız atalım. Seriyi iyi takip edenler biliyor. Her fiilde özellikle bu kısmı, bu sayfayı yazarak ezberlemeye çalışın. Geçen terimleri, ifadeleri ezberleyin. Uygun olan yerlerde kullanmaya çalışın. Aimer sevmek demek. S'aimer dersek kendini sevmek olur. Ama s'entraimer dersek birbirini sevmek, sevişmek karşılıklarını Türkçe'ye verir. Aimer mieux, yeğlemek demek. Bazen farklı cümlelerde kullanıyorum ben. J'aimerais mieux, j'aime mieux gibi. İstemek karşılığında da kullanabiliyoruz Türkçe'ye tercüme ederken. Aimer que dersek sübjonktif gerektirir. Yani istek dilek kipi, sevmek, istemek demek. Buraya da bir yıldız atalım. Zira Y D S'de karşınıza çıkar. Aimer la bouteille, içkiye düşkün olmak demek. Bouteille, şişe demek zaten. Şişeyi sevmek gibi düşünün. Yani içkiyi sevmek, içkiye düşkün olmak. Aimer la table, boğazına düşkün olmak demek. La table, masa demek. Aimer ses aises, keyfine düşkün olmak demek. Şunu da ekleyelim. Mesela kolay yolu sevmek, kolaylığı sevmek gibi karşılıklarını da görebilirsiniz. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Aimer sevmek demek. S'aimer dersek kendini sevmek. S'entraimer birbirini sevmek, sevişmek. Aimer mieux yeğlemek. Aimer que artı sübjonktif sevmek, istemek. Aimer la bouteille içkiye düşkün olmak. Aimer la table boğazına düşkün olmak, yani yemek yemeye düşkün olmak. Aimer ses aises keyfine düşkün olmak, kolaylığı sevmek demek.
Şimdi geldik örnek cümlelere. Farklı farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenelim. J'aime bien faire du vélo avec mes amis chaque week-end. Her hafta sonu arkadaşlarımla bisiklete binmeyi çok severim. Bakın bien iyi bir şekilde demek, bir zarf ve fiili nitelendiriyor. Aimer fiilini güçlendirdi. Çok anlamında kullandık. Çok severim oldu. Je n'aime ni le thé ni le café. Ben ne çay ne kahve severim. Ne, ni, ni yapısı. Türkçe'ye ne onu ne onu karşılığını veriyor. Şöyle düşünün, yapısal olarak olumsuz değil ama verdiği anlam olumsuz. Zaten ne, ni, ni yapısını bir videoda çalışmıştık. Şuraya da yazayım. Şöyle. Kartınıza ekleyeyim. İsteyenler oradan ulaşıp çalışsınlar. Tout le monde aime se promener en plein air. Herkes açık havada dolaşmayı sever. Tout le monde, herkes sever. Se promener, gezmek, dolaşmak, yürüyüşe çıkmak. En plein air, açık hava. Hatta açık havada diyelim. Votre fils est très intelligent, mais il n'aime pas travailler. Oğlunuz çok zeki ama o çalışmayı sevmiyor. Buradaki il kim? Sizin oğlunuz. Votre mülkiyet sıfatı. Être fiili var. Burada très var. Sonrasında bir tane sıfat gelmesi lazım. Très intelligent. Okurken liaison yaptık. Bakın ulama yaptık. Mais ama varsa iki cümlenin ortasında sonrasında olumsuz bir durum gelmesi gerektiğini unutmayın. Bakın ne pas negasyonu var. Il n'aime pas sevmiyor. Travailler çalışmayı. Marc n'a pas aimé les conditions de travail de votre entreprise. Mark sizin firmanızın çalışma koşullarını sevmedi. Ne pas negasyonu var hem de passé composé var. Yani değili geçmiş zaman var. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. J'aime bien faire du vélo, faire le vélo, faire du vélo, bisiklete binmek demek. Avec mes amis chaque week-end. Her hafta sonu arkadaşlarımla bisiklete binmeyi çok severim. Je n'aime ni le thé ni le café. Ben ne çay ne kahve severim. Bunu ben ne çay ne kahve sevmem diye tercüme etmeyeceğiz. Zira anlam olumsuz, yapı olumlu. O şekilde düşünelim. Tout le monde aime se promener en plein air. Herkes açık havada dolaşmayı sever. Votre fils est très intelligent mais il n'aime pas travailler. Oğlunuz çok zeki ama çalışmayı sevmiyor. Mark bir özel isim. N'a pas aimé, sevmedi les conditions de travail. İş koşullarını, çalışma koşullarını de votre entreprise. Mark firmanızın, sizin firmanızın çalışma koşullarını sevmedi.
Farklı örnek cümlelerle devam edelim. C'est impossible, imkansızdır. De ne pas aimer, sevmemek, les romans de Jules Verne. Jules Verne'in romanlarını sevmemek mümkün değil. İmkansızdır. Hatta şunu da yazalım. İmkansızdır. S bir présentatif. Hatta şuraya yazalım. Le présentatif. Présentatif. Yani sunum sözcüğü. Daha önce S ve S sonu bir videoda çalıştık. Buna da bir yıldız atalım. İzlemeyenler varsa, izlemek isteyenler o karttan ulaşıp çalışsınlar. Ben buraya kartını ekliyorum. Sonra bakın S'den sonra bir tane sıfat koyup de ile devam ederiz. Yani şöyle şöyle yapmak şöyle şöyledir. Düzenli çalışmak iyidir gibi. Ne pas neden yan yana? Çekilmiş fiili değil, mastar halindeki fiili olumsuz yapıyoruz. Les romans, romanları, de ile tamlama yaptık. Jules Verne'in romanları. Aimer, virgül var. C'est savoir dire je t'aime sans parler. Sevmek, konuşmadan seni seviyorum demeyi bilmektir. Savoir var burada. Bilmektir. Şuradan bölelim. Bakın yine bir présentatif var. Je n'aime pas les rires ajoutés dans les émissions comiques à la télé. Televizyondaki komedi şovlarına eklenen kahkaha seslerini sevmiyorum. Je, ne pas negasyonu var. Je n'aime pas. Ben sevmiyorum. Les rires, kahkahalar. Ajouté, eklenen, eklenmiş. Dans'la devam ediyor. Dans les émissions comiques. Komik programlar gibi de düşünebiliriz. Komedi şovları diyebiliriz. Nerede? À la télé, televizyonda. Aimez-vous les sports d'hiver? Kış sporlarını sever misiniz? Çekilmiş fiili öznenin önüne alarak araya da bir tane tire koyarak soru yapmak gibi bir yöntemimiz var. Soru işareti de burada. Hemen bunları da tekrar okuyalım. C'est impossible de ne pas aimer les romans de Jules Verne. Jules Verne'in romanlarını sevmemek mümkün değil. Aimer, c'est savoir dire je t'aime sans parler. Sevmek, konuşmadan seni seviyorum demeyi bilmektir. Je n'aime pas les rires ajoutés dans les émissions comiques à la télé. Televizyondaki komedi şovlarına eklenen kahkaha, gülme seslerini sevmiyorum. Aimez-vous les sports d'hiver? Kış sporlarını sever misiniz? Yine örneklerle devam ediyoruz. Les chiens, les chats et les chevaux sont des animaux domestiques que j'aime beaucoup. Köpekler, kediler ve atlar çok sevdiğim evcil hayvanlardır.
Şurada hata yapıyor öğrenciler. Bununla karıştırıyorlar. Bakın bu les cheveux, saçlar demek, saçlar. Bu chevaux, chevaux, bu cheveux. Bakın burada Ö var, burada A harfi var. Öyle devam ediyor. Buradaki, hatta şuradan yazalım. Le cheval, atın çoğul hali. Hatta şöyle bir şey de var. Le cheval de race diye. O da cins at demek. Cins at. Yıldız atalım. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Ne kadar çok kelime öğrenirsek o kadar iyi. Est-ce que en kolay soru ifadesi. En risksiz soru ifadesi. Zira herhangi basit düz bir cümlenin başına est-ce que'yu getirip sonuna da soru işareti koyarsak soru cümlesi oluşturuyoruz. Vous aimez le cinéma coréen desem siz Kore sinemasını seviyorsunuz olur. Est-ce que'yu başa getirip koyduk, sonuna bir soru işareti. Kore sinemasını sever misiniz? Seviyor musunuz oldu. Siz şahıs zamirine yönelik bir soru cümlesi. Fiilimizi burada présent'da vous şahıs zamirine göre çektik. Aimer quelque chose. Bakın arada bir edat yok. Mon fils aime beaucoup les crayons colorés. Oğlum renkli kalemleri çok seviyor. Oğlum renkli renkli kalemleri çok sever gibi. Aimer var. Beaucoup ile güçlendirdik. Les crayons kalemler. Colorés renkli renkli. Je n'aime aucune des chansons de ce chanteur. Bu şarkıcının hiçbir şarkısını sevmiyorum. Ne, aucune negasyonu var. Şuraya yazalım. Ne, aucun ya da aucune den hiçbiri diye düşünebiliriz. Tek başına hiçbiri diye düşünebiliriz. Bunu da zaten bir videoda çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. Hatta şuraya kartını ekleyeyim ben yine. Ne, aucun, aucune negasyonunu isteyenler oradan ulaşıp çalışabilirler. Aucun des chansons şarkılarından hiçbirini kimin? De ce chanteur bu şarkıcının. De ile tamlama yaptık. Nin'in karşılığını verdi. Buradaki ce işaret sıfatı bu karşılığını veriyor ve le chanteur ismine göre akorlayarak yazdık. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Les chiens, les chats et les chevaux sont des animaux domestiques que j'aime beaucoup. Köpekler, kediler ve atlar çok sevdiğim evcil hayvanlardır. Bakın burada ne var? Di, dı karşılığı var. Que pronom relatifi, bağlacı. Est-ce que vous aimez le cinéma coréen? Kore sinemasını sever misiniz? Seviyor musunuz? Mon fils aime beaucoup les crayons colorés. Oğlum renkli kalemleri çok seviyor. Je n'aime aucune des chansons de ce chanteur. Bu şarkıcının hiçbir şarkısını sevmiyorum.
Aimer fiili kolay bir fiil. Kullanımı da aynı Türkçedeki sevmek fiili, yani Türkçedeki karşılığına benziyor. Şu ana kadar herkes fiilin nasıl kullanılması gerektiğini çok iyi öğrenmiştir. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Mon oncle aime porter les vêtements de sport. Amcam spor kıyafetler giymeyi sever. Benim amcam sever, seviyor. Porter taşımak olur. Üzerinde taşımak gibi düşünürseniz giymek karşılığını da verir. Şapka takmak gibi takmak karşılığını verir. Les vêtements de sport, spor kıyafetler. Je n'aime pas tenir un journal. Ben günlük tutmayı sevmiyorum. Ne pas negasyonu, sevmek fiili je şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş. Tenir tutmak demek, tutmak. Tenir un journal dersek o da günlük tutmak demek. Bakın Türkçe mantığıyla tamamen aynı, günlük tutmak. L'épinard est le légume que mon fils aime le plus. Ispanak oğlumun en sevdiği sebzedir. Burada être'in çekimi var, dir, dırı verdi. Le plus ile süperlatif yaptık. Yani en karşılığını verdik. Le légume sebze demek. Que, di, dı'yı veren bir pronom relatif. Şuraya yazalım. Le pronom relatif. Buna dikkat edin. Y D S'de mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar. Benim oğlum, mon mülkiyet sıfatı, aimer fiili burada. Mon fils aime jouer plus que travailler. J'aimerais qu'il soit travailleur. Oğlum çalışmaktan çok oyun oynamayı seviyor. Onun çalışkan olmasını isterdim. Bakın, aimer que var burada. Aimer que terimler arasında geçmişti. Sonrasında ne gerekiyor? Le. Sübjonktif, istek, dilek kipi çekimi olması lazım. Burada être'in sübjonktif présent çekimi var. Temel mantığını şöyle düşünün. Aimer que istemek, dilemek, arzu etmek gibi bir karşılığı veriyor. Böyle bir karşılık verdiği için de istek, dilek kipi çekimi gerektirdiğini düşünün. Bunu aklınızda tutun. Burada mon mülkiyet sıfatı var. Benim oğlum. Jouer fiili birkaç tane anlamı veriyor. Aslına bakarsanız temel olarak iki anlam veriyor. Şimdi jouer desek A edatı alsa oynamak karşılığını verir. Jouer aux échecs, satranç oynamak gibi ama jouer de dersek, yani de edatı alırsa bu sefer bir enstrüman çalmak karşılığını verir. Jouer de la guitare gibi düşünün. Buraya da bir yıldız atalım şöyle. Bunları da tekrar okuyalım.
Mon oncle aime porter les vêtements de sport. Benim amcam spor kıyafetler giymeyi sever, seviyor. Je n'aime pas tenir un journal. Ben günlük tutmayı sevmiyorum. L'épinard est le légume que mon fils aime le plus. Ispanak benim oğlumun en sevdiği sebzedir. Mon fils aime jouer plus que travailler. J'aimerais qu'il soit travailleur. Oğlum çalışmaktan çok oynamayı seviyor. Que ile dendanı verdik. Plus daha daha fazla veriyor. J'aimerais qu'il soit travailleur. Onun çalışkan olmasını isterdim. Şöyle düşünün. Şuradaki être'in sübjonktif çekiminden sonra şuraya başka bir sıfat koyabiliriz. Mesela onun çok mutlu olmasını isterdim gibi. Zaten istek, dilek gibi daha çok il, el şahıs zamiri için, yani o diye başlayarak bir dilekte bulunurken, bir şey söylerken ya da il, el pluriel, onlar diye başlayarak bir şey söylerken kullanılıyor. Onun mutlu olmasını isterdim, onların çok başarılı olmalarını dilerim gibi. Daha az görebileceğimiz senin çok mutlu olmanı isterim gibi olur. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Serimizin altmışıncı videosunda aimer, Türkçe'ye sevmek karşılığı veren, karşılığını veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilimizle oluşturulan terimlere, farklı ifadelere baktık. Pek çok farklı örnek cümle ve cümle tercümesiyle konuyu iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar beğenilirse, ne kadar çok yorum alırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşıyor. Kanala henüz abone olmadıysanız abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız, yani çan işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.